Hepinize merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2 sıfırdan serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Scania R500 ile beraberiz. Bir önceki bölümdeki MAN'ın 400 beygiriyle 36 ton, hatta Dorse ile 46-47 ton taşıdıktan sonra R500 ile 7 ton taşımak gerçekten ilaç, ilaç, ilaç. Şöyle sesine bakalım. O alışık olduğumuz Scania sesi artık. Ve şunu söyleyeyim, tır 849 bindeymiş. 7 ton 500 beygir Scania. Bu da demek oluyor ki jet bir sefer bizi bekliyor. Bakalım sefer ne kadar sürecek? Çünkü gerçekten 500 beygir Scania zaten her yük için, yani her yükle çalışabilecek bir tır. Ne bileyim, bu tıra bir önceki bölümdeki 36 ton yükü de vursak bu tır yok ben gidemem demez. Scania'nın zaten hiçbir beygiri ben gidemem demiyor garip bir şekilde. Bir de şimdi 7 ton gibi gerçekten çok hafif bir yükle. Yani şöyle bir şey var. Tamam 7 ton ama çift dorse yine. Çift dorse zaten 12-13 ton geliyordur. Öyle bakınca 20 ton falan ama yani 400 beygirlik manla yaptık biz. Yani o şekilde sattığımızda neredeyse 50 ton yük vardı o tırda. Ve 20 dakika sürdü. İşi hemen hemen bunun kadardı kilometresi. Yani bundan daha kısaydı galiba ama ya da bilmiyorum, bu da daha kısa olabilir ama çok yakındı birbirine. Bakalım bu ne kadar sürecek. Şu an gerçekten merak ediyorum. Düşünün hani 7 ton yüküyle şu rampada hız kaybetmedi araç. Çok iyi. Şuraya dönelim artık, beni bir otobana çıkar da. Hani böyle dönemeç olmayan bir yere çıkar da bir bakalım neler yapabiliyor R500. Şunu bir test edelim. Şurayı da döndük mü?
İşte şimdi yollar düşünsün. Daha şimdi de hızımız 100 oldu zaten. Bir önceki bölümde MAN'la birlikte hızımız 100 olana kadar yol bitiyordu. Viraja denk geliyorduk. Dönemeçe geliyorduk. Ey maşallah gidiyor. Hızımızı gösteren bir şeyimiz var mı? Scania Bey abi. Yok. Olsun bakalım. Aa, dönemece geldik. Bu arada ya MAN gerçi çok ağırdı. Ondan da olabilir ama frenleri de çok iyi yani şu an. Büyük ihtimal MAN çok ağırdı. O yüzden biraz durmuyordu. Yeni Dafçı abi sen bana yol verirsin. Ben sen zaten dönüyormuş. Şöyle yolu tıkamayalım. Yollar çok iyi değil ama böyle bir sal bir gideyim ben. Zaten daha şimdiden ne kadar yolumuz kaldı ki yani. Ona da bakalım. Şöyle bakayım. 272 yani 50 kilometreden fazlasını gelmişiz bile. Daha 4 dakika oldu. Okey. Biraz daha gidelim şöyle bir bakalım. Şöyle bir ibreyi bir yatıralım sonuna kadar ya. Hadi be. Nasıl ya? Yap bu güzellik. Yapacak yapacak o güzelliği. Aa, yapamayacak. Tek şeride iniyoruz. Ah be. Ah be. İnanılmaz. Ne güzel de ibreyi yatırmaya gidiyorduk tam. Olmadı be. Bu abi böyle mi gidecek? Bütün ivmemizi parçaladı ya. Nesin lan sen? Man mı lan o? Allah man. Kesin buna da vermişler bir tane 400'lük man. Uğraşıp duruyor.
Hadi bakalım. Yine teke düştük. Ah, ah. Şimdi bu kamyon mu boğacak bizi? Abicim gelen giden yoksa ben şöyle. Tamam, güzeliz, güzeliz. Buradan gitsem yol verir mi? Pek verecek gibi değil. Şöyle en dışa. İyi gidiyoruz. Şuradan da şunu açayım da hızı takip edelim. Ah, dönemeç geliyor ya. Hayır ya. Ama böyle olmaz ki. <clears throat> Neyse, oraya kadar gidebildiğimiz kadar artık. Hepiniz mi dönüyorsunuz ya? Şu an morallerim yerlan bir. <clears throat> Evet. 200 kilometrenin altına indik. <clears throat> Ben şurada bir salayım. Hızlandıralım. Şu an 8 dakika oldu. Zaten hani hızlandırılmamış hali bile büyük ihtimal bir önceki seferin hızlandırılmış haliyle aynı falan olacak bunun. Şurayı da döndükten sonra hızlandırayım. Sizi müzikle baş başa bırakayım. Yine bu seferin de sonunda görüşürüz, konuşuruz. Hadi gidiyorum ben. Hadi bak bakayım müziği beğenecek misin? Hadi görüşürüz.
Evet. Bir seferin daha sona doğru yaklaşıyoruz. Ve az önce de gördüğünüz gibi gerçekten Scania R500 harika bitirmiş. Yani 152 kilometre hızı gördük ve o 152 kilometre hızla giderken bile tır o kadar dengeli, böyle o kadar ayaklarını yere basıyor ki çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Hiç yani tereddüt etmiyorsun ya. Durabilir miyiz, dönebilir miyiz falan. Gerçekten tereddüt bile ettirmedi tır. Maşallah yani. 850 bin kilometrede bir de. Ama bizim tırımız değil işte. Bizim olay değil. Evet, tek de yine park ettik. Ver parayı. Seviye atladık mı? Atladık. Güzel. Neyi verelim? Tam zamanında teslimat. Evet. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.